Evet, kesim sahası ağaçları kesmişler biraz. Evet, Kartepe zirveye doğru yaklaşıyoruz. Daha yolumuz var. Ana zirveye çıkacağız. Evet. Kayın ağaçları devasa.
Bunlar da eski ağaçlar.
Şu zirve sanki yapay höyük gibi duruyor. Buraya da gidip bakmak lazım. Evet. Kartepe ana zirve gözüktü işte. Geçen Temmuz önden çıkmıştık. Şimdi normal yoldan. Görüyor musun?
Şurada biz şurada.
Evet. Kolunu uzatmış bize doğru. <laughs> Ay. Nallara baksana. Kav mantarı ne kadar çok var üzerinde bak. Koca koca olmuş, at nalı gibi. At ayağı gibi daha, nal değil de. Atın ayağı gibi. Evet, zirveye geldik. Sapanca Gölü aşağıda? Şey tarafı. Sisten gözükmüyordu. Evet. Bismillah.
Turna gibi ötüyor bak.
Benimki ıslık çalıyor, evet.
Turnalar geçiyor.
Buranın yüksekliği kaç metreydi? 1600 mü? Kartepe ana zirve. Yükseklik. Evet. Evet, bakalım kaç metreydi? Şu anda 1500 metre gözüküyor. Doğru. 1500. 1600 metreler civarı zaten buranın zirve yükseklik. Kartepe'nin. Bu yolu açarken bayağı bir kaya kırmışlar. Kartepe. Evet, ana zirve. Geldik. Aha, koca cami yapmışlar buraya diye gelebilirdi birileri. <laughs> Baksana ya. Çanak antene bak. Bütün kanalları çekiyordur. <laughs>
Çekme diye kanal yok.
Aa, bu bina yakışmamış buraya. <laughs> Bu da eski. Bu CHP imalatı. <laughs> Şu AK Parti imalatı. <laughs> Bu CHP'nin hizmeti. Erdoğan. <laughs> Bu da AK Parti'nin hizmeti. <laughs> Karlar kaldı. Körfez. Çınara bak şey. Kayına bak ne güzel. Kayak pisti. Kar yağdığında burası coşuyor işte. Aha, dayı burada.
Var var. Görevli geliyordur buraya. Sarmaşıklı salıncak duruyor. Otel aşağıda. Köpek burada ne içecek? Yazık.
Biz nereden çıktık ya buraya?
Biz geçen direkt şu otelden yukarı çıktık işte. Diğer teleferik ileride, sağda, aşağıda. Evet, geçen geldiğimiz yol şurasıydı. Domuzlar oradan patlatıyor. Bizim Kuzuyayla orada. Şurası diğer küçük zirve. Şurası.
Biz oraya geldik o zaman geçen.
Evet, şu teleferik var şuradan küçük çıkış. Ama teleferik gözükmüyor. Kaldırmışlar onu sanki ya. Ne yaptılar?
Yapıyorlar değil mi?
Hayır, direkt şuradan yapılıyor. Kuzuyayla'dan yapıyorlar. O Kuzuyayla'dan yürüdüğümüz yol. Şuradan çıktık yukarıya da.
Bir dakika, oradan buraya mı yapıyorlar, oraya mı yapıyorlar?
İşte onu anlamadım. Buraya mı oraya mı?
Bence buraya yapıyorlardır.
Oradaki sanki hat kaldırmışlar gibi ha. Görüyor musunuz kablo?
Kablo yok.
Göremiyorum ben ha. Sanki sökmüşler oraya, evet.
Aynen, orada bir hat vardı.
Şimdi buradan dikine aşağı ineceğiz.
Nerede?
Buradan. Kestirme yol.
Abi bizim yolumuz orası değil mi? Oradan geldik.
Evet, yoksa 10 saat dolanacağız.
Burada yol var, bilmiyoruz.
Bizim çıktığımız yol şurasıydı geçmişte. Şuradan alttan soldan geldik de.
Nerede? Akıtara.
Oğlum buralar da iyice kapalı lan.
Bilmiyorum, ben geçeyim mi?
Yo, dalacağım gideceğim, ne yapacağım?
Yani.
Yapacak bir şey yok.
Düz yolda herkes yürüyor değil mi?
Oh kafam. Dal suratıma vurdu. <laughs> Pis herif ya. Buradan biraz sağa atalım da. Sağ taraf daha açık. Gel gel sağa gel.
Ne oldu eline? <laughs> Evet.
Aynen.
Evet Erdoğan Bey. <laughs>
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Ay, gitti gitti Erdoğan gitti.
Kamerayı alıyormuş ya.
Ay.
Birbirinize çok bak nasıl açıldı?
Kayak tesisi kayak. Aha. Vallahi ayı lan.
Böyle oldu. Ha, düşüyor, kalk
Şimdi arayacaksınız öyle ha. Şimdi böğürtlenler dikenli dikenli hadi.
Olay o zaten ya. Ne yapacaksın sen?
Yes. Ne oldu? <laughs> Erdoğan Bey ağlıyor evet. <laughs> Ha? Çektim çektim ha. O yoldan gideceğiz işte. Aradan oradan bağlayalım isterseniz ama orası nereye iniyor? Evet beyler, kar bulduk. Yılın ilk karı sağda. Az bir şey var. Mantar. Bak. Mantarlar varmış gitmiş üzerinde, görüyor musun? Görüyor musun? Bunlar büyük ihtimalle istiridye gitmiş ya. Tüh, kaçırdık zamanlarını. Şu kenarlarda var da kar mantarları var. Onlar zaten Allah'ın şeyi devamlı üzerinde. Dinlenecek misin Erdoğan? Gel şey yapalım. Kayıttayım, konuş. Ne diyorsun Erdoğan?
Ne oldu acaba? Ay. Evet, kar taneleri. <coughs> Evet beyler, herkes temizlensin. Pazartesi hasta istemiyorum. Mikropları atın. Evet, karları gördünüz mü? Erdem Bey. Sağda az bir şey var, evet.
Onunla bir hatıra fotoğrafı.
Onunla bir küçük bir hat. <laughs> Kar gören İstanbullular. Sırayla fotoğraf çekinelim üstünde. <laughs> Sanki buradan biri kayarak aşağı inmiş ya. Şuraya bak. Otların hepsi yatmış. Evet karlar. Evet beyler, karda ilk ben kayacağım. <laughs> Gel, kar var işte, gel. Ciddi söylüyorum, sen görmedin mi Erdoğan? Kar var, görmedin mi? Hüseyin çekeyim Hüseyin. Evet. Aha taş çıktı buradan. Ulan. Evet, bu senin ilk karına. Evet, ayak ilk basan benim, evet. Bir. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Aralığın kaçı bugün beyler?
Onu.
10 Aralık 2022 karlı ilk temasımız, evet. Ayağımız dokundu şimdi ellerimize. Evet, ellerimizle. Evet, abdest alacağız şimdi.
İyice güzel müdür.
Evet, kalan karlar buz haline gelmiş. Evet, evvelki hafta yağan kar. Evet. Evet, kar gören İstanbulluların sevinci. <laughs> Hadi düşün bakalım. Hadi Erdem. Erdem. Hadi yavrum. Kayarak geliyor bak. Zeka küpü ya. <laughs> Hüseyin'e bak. <laughs> Sen sportta çıkarsan olacağı bu. Ay, kaya kaya. Roman havasıyla yürüyor bu. Böyle böyle yaparak gidiyor. Bak titreterek gidiyor Hüseyin. Lan yavaş yavaş. Şşt, koşma. Erdem dur. Evet, biraz önce şu zirvedeydik. Zorlu bir iniş.
Atmaca atmaca müdür.
Küçüktüm biraz.
He.
Evet, tepeye mi konacak? Kaçtı gitti. Geliyor. Ya gürültü çıkarmayın da gelsin hayvan şuraya ya.
Ben söylemesem görmeyecekti zaten.
Sen bağırdın kaçtı.
Hayır, havadaydı o, ben sizi uyardım.
Ya
Sizin üzerinize doğru gelirken dedi bana.
bizi niye uyarıyorsun? Dur.
Atmaca mı?
Bağırtma.
Atmaca dediğin şey küçük bir hayvan yavrucuğum. Doğru, doğandır. Kartal çok büyük zaten de.
Doğan bu, doğan.
Kepçe işe mi?
Ama bizi takip ediyor. Niye?
Bu doğan görünüm şahin ya. Evet beyler. Bas bas bas. Evet beyler, yol buraya kadarmış, bitti. <laughs> Yol bitti. Sağdan mı? Kuşlar ne güzel ötüyor ya burada. Aha. Ay. Erdoğan çıldırıyor. He? Bas. Bas lan. Ay. He? Ya mis gibi ormana girdik. Ne istiyor bu anlamadım ya.
Burası daha açıkça.
Onlar çok genç.
Ha?
Çok genç.
Ne o?
Orman diyorum genç.
Ha, bunlar genç işte. Herhalde kestiler buradakileri, büyükleri.
Enişte.
Bu da eski orman yolu belli. Sola doğru kıvrılsa da yolumuzu kısaltsa. Mor renk ha, şuna bak. Yaradan aktı. Reçineye bak. Rengi ne kadar şey değişik. Neresi? Ulan biraz daha yol vardır ya. Ya demin indiğimiz yola göre çok güzel burası. Şuradan geçelim. Orası biraz kapanmış. Gel. Sağ sağ yapalım. Yolu yere indirdik Erdoğan.
Erhan abi.
Ama iniş kadar zor değildi burası. İyiydi yani. Orman içi güzeldi.
Vallahi bak.
Aha, araba orada bak.
Ne kadar yolu yarıya indir.
Bizim arabalar orada. Size çay ısmarlayacağım, gelin. Evet, şu zirveden. <laughs> Ay, bodozlama aşağı iniş. Ay.
Bayağı yürüdük ha. Resmen şu zirveye çıktık valla.
Geldik geldik.
En çok Erdoğan
Heyo. Olsun olsun iyi. Benim vallahi ciğerler temizlendi. Şu giriş terlemeler adamı uçuruyor. Güzel yani.
Öksürük kesildi.
Bende de aynı.
Ne yaptılar?
Evet, Kuzuyayla. Komple indirmişler buraya ama.
Hap gibi oldu.